Merhabalar sevgili öğrenciler. Adım Adım Fen kanalına hoş geldiniz. 3. ünite katı basıncı ders anlatım videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda katı basıncının nelere bağlı olduğunu, önemli birkaç bilmemiz gereken noktalara değineceğim. Akabinde katı basıncının günlük hayattaki uygulamaları ve katı basıncının iletimi ile ilgili bir video daha atacağım sizlere. Hadi başlayalım. Basınç sevgili öğrenciler, öncelikle şunu belirtmemiz lazım. Birim yüzeye uygulanan dik kuvvete basınç denir. Yani şöyle bir şekil çizdiğimizde birim yüzeye uyguladığımız dik kuvvet basınçtır ve ister madde katı olsun, ister sıvı olsun, ister gaz madde olsun, her madde bulunduğu yüzeye bir basınç uygular sevgili öğrenciler. Biz bugün ilk önce katı basıncını anlatacağız. Katılar bulundukları yüzeye ağırlıklarından dolayı basınç uygularlar. Yüzeye ve ağırlıklarından dolayı basınç uygularlar kelimesi bizim için önemli. Çünkü katı basıncının değişkenlerini de aynı zamanda görmüş oluyoruz sevgili öğrenciler. Görüyorsunuz masa üzerinde duran bir cisim ağırlığından dolayı şuradan ağırlığı G ile gösterilmiş, G harfi ağırlığından dolayı yer çekiminin etkisiyle zemine bir kuvvet uygular ve zemin ise burası, bakın görüyorsunuz sevgili öğrenciler. Burası ise cismin masaya temas ettiği yüzey, o da S harfiyle gösterilir. Hepsine değineceğiz. Önce katı basıncının değişkenlerini yazalım. Katı basıncı cismin ağırlığına ve temas yüzeyine bağlıdır sevgili öğrenciler. Biraz daha belirgin yazsam daha iyi olurdu. Ağırlığına ve temas yüzeyine bağlıdır. Basınç P sembolü ile gösterilir. Ağırlık G harfi ile gösterilir. Yüzey ise S harfi ile sembolize edilir. S ise yüzey alanı olarak belirteceğiz. Basınç sevgili öğrenciler bulunurken ağırlıkla doğru orantılıdır. Yüzey alanıyla ters orantılıdır. O nedenle basıncımızın formülü basınç eşittir ağırlık bölü yüzey alanı formülüyle bulunur. Kısaca formülü de sembolize edersek basınç P idi, ağırlık G, yüzey alanı da S, basınç eşittir G bölü S formülüyle kısaca bulabiliriz. Şimdi değineceğimiz birkaç nokta daha var sevgili öğrenciler. Basıncın birimi Pascal'dır. Ağırlığın birimi Newton, yüzey alanının birimi ise metrekare, santimetre kare diye karşımıza çıkabilir. O zaman basıncın birimini özel olarak sadece Pascal diye de söyleyebiliriz. Basıncın birimini ağırlık bölü yüzey alanı şeklinde bulunduğu için Newton bölü metrekare şeklinde de basınç birimini anlatabiliriz sevgili öğrenciler. Hadi gelin katı basıncını etkileyen değişkenlere bakalım. Katı basıncını etkileyen değişkenler nelermiş? Bir görselimiz var. Kum yüzeyi üzerine iki tane cismimiz bırakılmış. Bu cisimlerin ikisi de kuma batmış görüldüğü gibi. Cisimlerimizin birisi S yüzeyinde, diğeri G ağırlığında, yani S yüzeyinde G ağırlığında. Diğer cismimiz ise S yüzeyinde ama 2G ağırlığında. Yani ağırlık iki kat daha fazla öncekine göre sevgili öğrenciler. Baktığımız zaman 2G ağırlığındaki cisim kuma daha çok gömülmüş. Katı basıncını etkileyen değişkenler dediğimizde biz bu deney düzeneğinde sevgili öğrenciler aynı tuttuğumuz faktörler, değişkenlerimiz bizim için sabit tuttuğumuz değişkenlerimiz var ve farklı tuttuğumuz değişkenlerimiz var. Bağımsız değişken dediğimiz şey deneyi kurarken farklı tuttuğumuz değişkenlerdir. Bu düzenekte bağımsız değişkenimiz ağırlıktır sevgili çocuklar. Bağımlı değişken ise ağırlıktan dolayı cisim kuma daha fazla gömüldüğü için cismin yaptığı basınç ilk cismin yaptığı basınçtan daha büyüktür. O nedenle bağımlı değişkenimiz basınçtır. Yani etkilenen değişkenimiz basınçtır. Bağımsız değişken ise etkileyen değişkendir. Kontrol edilen değişken ise sistemde sabit tutulan değişkendir. İki sistemde de sabit olan faktörlerimiz, değişkenlerimiz yüzey alanıdır. O nedenle kontrol edilen değişken yüzey alanıdır sevgili çocuklar. Sonuca ne yazacağız o zaman? Katı cismin basıncı görüldüğü gibi ağırlık arttıkça gömülme miktarı yani basınç artmıştır. Ağırlık artınca basınç artıyorsa ya da ağırlık azalınca basınç azalıyorsa katı cismin basıncı cismin ağırlığı ile doğru orantılıdır diye yazabiliriz sevgili çocuklar. Bunu da gördükten sonra bir diğer değişkenimize geçelim.
Katı basıncını etkileyen değişkenlerden bir başka deney düzeneğimiz görüyorsunuz. Aynı kum zemin. Bu seferki cismimiz özdeş cismimiz ama kum üzerine bırakılma şekilleri farklı. Birisinde cismimizin yüzeye 2S yüzeyiyle bırakılmış. Diğerinde ise cismimiz dik bir şekilde, yani S yüzeyini üzerine, yani dar yüzeyi üzerine bırakılmış. Ama ağırlıklarımız aynı. Burada farklı tuttuğumuz değişkenlerimiz görüldüğü gibi yüzey, farklı tutulan değişkenler yüzey alanı, yani bağımsız değişkendir. Bağımlı değişken gene burada görüldüğü gibi dik bırakıldığında gömülme miktarı yatay bırakıldığındaki gömülme miktarından daha fazla. Demek ki basınç fazla. O zaman basınç burada etkilenen değişkenimizdir. Bağımlı değişkenimizdir. Kontrol edilen değişken iki düzenekte de aynı tutulan değişkenlerimiz gene ağırlıktır sevgili çocuklar. Buradan baktığımız zaman yüzey alanı küçük olan cisim S yüzeyindeki cisim 2S yüzeyindeki cisme göre daha fazla gömüldüğüne göre yüzey alanı küçülünce basınç artmakta. Yani ikisi farklı yönlere gitmekte. O zaman katı cismin basıncı cismin yüzey alanı ile nasıldır diyeceğiz? Ters orantılıdır diyeceğiz sevgili öğrenciler. Bunu da geçtik ve sorularımıza bakalım. Bakalım, ondan öncesinde çözmek istediğim bir soru var. İlk önce KLM sorusunu çözelim. Ondan sonra da diğer sorularımıza bakalım. K, L ve M ağırlıklar ve yüzey alanları şekildeki gibi verilen KLM cisimleri aynı yüzey üzerinde bulunmaktadır. Yani aynı yere koyulmuşlar. Buna göre cisimlerin zemine yaptıkları basınçların arasındaki ilişki aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. K cisminin ağırlığı 60 Newton, yüzey alanı 5 cm kare. L cisminin ağırlığı 80 Newton, yüzey alanı 5 cm kare. M cismi 60 Newton ve 15 cm kare. Sevgili öğrenciler, baktığınızda basıncın formülünü öğrenmiştik. Basınç eşittir G bölü S formülüyle, yani ağırlık bölü yüzey alanı ile bulunur. K cisminin basıncını bulacaksak PK eşittir. PK demek K'nın basıncı demektir. K'nın ağırlığı 60 Newton, yüzey alanı 5 cm kare, basıncı o zaman 12 Pascal olarak bulunur. L cisminin basıncı ise ağırlık bölü yüzey alanı, ağırlığı 80 Newton, Yüzey alanı 5 cm kare, 80 bölü 5'ten 16 Pascal bulunur. M cisminin basıncı ise G bölü S'den, ağırlık 60 Newton, yüzey alanı 15, 60 bölü 15'ten 4 Pascal olarak bulunur. Baktığınız zaman en fazla L'nin basıncı çıktı. L büyüktür. Sonra K, sonra ise M deriz. Cevabımız D şıkkı olur sevgili gençler. Size çözmek istediğim bir soru daha var. Ama bugün sizler için yorumlara soru bırakmayacağım. Daha sonraki videolarımda sizin de çözmenizi isteyeceğim sorular olacak. Özellikle yorumlarda hiçbir sorumu boş geçmeyen Aysima, ara sıra Beyza da soruları çözüyor. Onlardan özellikle isteyeceğim. Görüldüğü gibi A ve B iki tane tırımız var. Yeni nesil bir soru. Çünkü günlük hayatta ilişkilendireceğiz katı basıncını. Ahmet yoldan geçen arabaları seyrederken yandaki görselde belirtilen araçların tekerlek sayılarının farklı olduğunu gözlemlemiştir. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 de öbür tarafta A aracının 10 tekeri var. B aracının 3, 3 de öbür tarafta 6 tekeri var. Ahmet boş ağırlıkları eşit ve özdeş tekerleklere sahip olan bu kamyonlarla ilgili bazı yorumlarda bulunmuştur. Bu gözlemine göre Ahmet'in aşağıdaki yorumlarından hangisi doğrudur? A. Kamyonların birim yüzeye uyguladıkları dik kuvvetler eşittir. Sevgili öğrenciler, kamyonların birim yüzeye uyguladıkları dik kuvvet dediği, bakın bu basıncın tanımı birim yüzeye uygulanan dik kuvvet. Yani kamyonun basınçları eşittir demiş. Burada 10 tane tekerimiz, burada 6 tane tekerimiz var. 10 tane tekerinde temas yüzeyi daha fazladır ve basıncı daha azdır. 6 tane tekerin temas yüzeyi daha az olduğu için basıncı fazladır sevgili öğrenciler. Bu o yüzden dik kuvvetler eşittir ifadesi kesinlikle yanlış. B şıkkı, B kamyonunun tekerlek sayısı arttırılırsa uyguladığı basınç artar demiş. Tekerlek sayısını arttırırsak basınç azalır. Çünkü yüzey alanıyla ters orantılı. Bu şıkkı da eledik. C şıkkı, A kamyonuna yük yüklenirse birim yüzeye uyguladığı kuvvet azalır. A kamyonuna yük yüklenirse ağırlık, daha da yük yüklersek ağırlığı artacağı için ağırlıkla basınç doğru orantılıdır. Ve birim yüzeye uyguladığı kuvvet yani basınç artar ama azalır dediği için bu da yanlıştır. D şıkkı, B kamyonunun uyguladığı basınç A kamyonunun uyguladığı basınçtan daha fazladır. Evet, B kamyonunun uyguladığı basınç daha fazladır. Çünkü yüzey alanı daha az. Yüzey alanı az olanın uyguladığı basınç fazla olur. Cevabımız D şıkkı olur sevgili çocuklar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Başarılar.